Büyükada Komutanlığı hizaya gel. İleri bak. Dikkat. Personel bayramlaşma taburunda emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Sizler de sağ olun. İleri bak, rahat. Değerli silah arkadaşlarım. Bugün hep birlikte Kurban Bayramı'nı gemimizde nöbetçi olarak idrak ediyoruz. Ailelerimizden ayrı olmanın burukluğunu yaşasak da tuttuğumuz bu nöbetler sayesinde Yüce Türk milletinin ve sevdiklerimizin huzurlu bayramlar geçiriyor olduğunu bilmek bizleri gururlandırıyor ve mutlu ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Daha nice bayramları ailelerinizle birlikte geçirmenizi temenni ediyorum. Bayramınız kutlu olsun. Sağ ol. Sizler de sağ olun. Mavi Vatan'ın koruyucusu Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın milli gemilerinden biri olan T C G Büyükada gemisinin komutanı olmaktan duyduğum kıvancı kelimelerle ifade etmem mümkün değildir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün mükemmel ve kadir bir Türk donanmasına malik olmak gayedir sözü ışığında her geçen gün gücüne güç katan bu şanlı donanmanın bir ferdi olarak Türk sancağını Mavi Vatan'da dalgalandırırken yaşadığımız gurur bizlere tüm zorluklarla mücadele etme gücü veriyor. Kurban Bayramı gibi özel ve önemli günlerde ailemizden ayrı olmanın zorluğunu da bu gurur hafifletiyor.
Bu heyecanla aziz Türk milletinin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Gemide muhabere subayı olarak görev yapmaktayım. Gemiler bizim evimiz, ailemiz, sevincimiz, üzüntümüz, bayramımız ve en önemlisi Türk milletinin bize emanetidir. Bu emaneti en iyi şekilde idame etmek için elimizden gelen gayreti ve özeni göstererek yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. Bizler silah arkadaşlığı ruhu içinde gemiler ile özdeşleşmiş denizci askerleriz. Bu şanlı donanmanın bir ferdi olarak Türk sancağını mavi vatanda gururla dalgalandırırken böyle özel ve önemli günlerde ailemizden uzakta bulunmak tabii ki hüzün verici olsa da Türk sancağını denizlerde taşımanın onurunu burada görev yaptığım silah arkadaşlarımla beraber yaşıyoruz. Buradan başta ailem ve sevdiklerim olmak üzere tüm Türk milletinin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Gemideki görevim porsun astsubaylığıdır. Gemide çalışmanın en önemli ve olumlu yanı, vatana hizmet etmenin verdiği tarif edilemez gururdur. Bununla birlikte mesleğimizin doğası gereği icra ettiğimiz liman ziyaretlerinden istifade ile yurt içinde ve yurt dışında farklı yerler görme şansımız olmaktadır. Bu yerlerde tatbikat ve harekat görevlerinden istifade ile icra edilen liman ziyaretleri esnasında görebilmekteyiz. Bu sayede farklı kültür ve coğrafyalarda bulunarak genel kültür seviyemizi arttırmaktayız. En başta ailem olmak üzere Yüce Türk milletinin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Gemide ikmal bölümünde kamarot sözleşmeli er olarak görev yapmaktayım. Askerliğimi bitirdikten sonra sözleşmeli er olarak deniz kuvvetlerinde kalmaya ve gemilerde görev yapmaya karar verdim. Sözleşmeli er ve bahriyeli bir nefer olmaktan dolayı gururluyum. Özellikle sivil ortamlarda denizci olduğumu söylediğimde insanlar bana takdir ve beğeniyle yaklaşmaktadır. Bu da benim için ayrı bir motivasyon kaynağı olmaktadır. Buradan ailemin ve tüm milletimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.